İlk kez gözlerinin ışığı aydınlattı gözlerimi. Kalp atışımın ürkek hevesi kucağında yatıştı içime çektiğimde nefesini. Duyduğum en güzel sesti. Hep içimde hissediyorum ömrüme hoş geldin bebeğim deyişini. İyi ki geldim ve iyi ki gördüm en kıymetlimi. Sevgisiyle sevmeyi öğretenimi. Her düştüğümde şefkati gösterenimi. Hüznümü gözyaşlarıma ekenimi. Ömrünü ömrüme gerçekten tek feda edenimi. Şu anda yanımda yoksun. Çaresiz bıraktılar gelişlerimi. Yemin olsun çok özledim meleğimi. Elimin tuttuğu, gözümün gördüğü yer bir çare belki. Sana anlatamıyorum sarılarak sevgimi. Ama biliyorum ki gökyüzüne her baktığımda oradan bana bakıyor ve nurlandırıyorsun gecemi. %90'ı su olan bir canlının bilmezdim özleminde bu kadar yanabileceğini. Desem ki annem, içim çok acıyor. Gel al beni, söndür ateşimi. Canını canına katıp uçarsın yanıma kuş misali. Ne yolların kini ne de zamanın öfkesi engel olamaz sana. Yağmur olur yağarsın, söndürürsün yangın yerimi. Ey dünyanın en değerli hazinesi. Kalbi kainattan büyük cana can veren kraliçesi. Önünde saygıyla eğilip öpüyorum o mübarek ellerini. Her zaman yanımda, yakınımda ol ki verdiğin bu canı yokluğunla alma geri.